Selam arkadaşlar. Bugün bütün taşları nasıl hızla oyuna sokacağımızı, onların potansiyellerinden maksimum nasıl faydalanacağımızı öğreneceğimiz bir oyunu analiz edeceğiz. Oyunu incelerken de açılışta tempoyu elde tutmak, rakibi baskı altında tutmak ve burada bir yandan hücum yaparken bir yandan da taşlarımızı hızla oyuna sokmayı sağlayan hamleleri görürken birebir yaşanmış gerçek bir oyundan, oynanmış bir oyundan dersler çıkartacağız. Tarih on bir Şubat bin sekiz yüz elli sekiz. Amerika'nın satranç şampiyonu Paul Morphy, o dönemin en iyi satranç oyuncusu, Avrupa'ya gidiyor. Avrupa'da birçok satranç oyuncusuyla İngiliz, Fransız, Alman maçlar yapıyor. Bu oyunda da, bu oyunun adı aslında opera oyunu olarak geçiyor tarihte. Çünkü bir opera binasında, Paris'teki opera binasında oynanıyor. Alman Dük Brunswick'le Fransız Kont Isort, iki tane soylu Paris Operası'nda bir odada bir yandan opera oynanırken arka tarafta sahneye konulurken bir odada Paul Morphy ile maç yapıyorlar. Şimdi gelin bu maçı inceleyelim. Hamle hamle Paul Morphy'nin hiçbir hamleyi boşa harcamadan her hamlede e, rakibi için bir, ya bir tehdit yaratıp ya bir taşını alıp bir yandan da nasıl taşlarını oyuna soktuğunu görelim. E dört ile başlıyoruz. Rakip E beş yapıyor. Ee, bakın burada hemen e, baskı başlıyor. F üç hamlesiyle merkezdeki E beş piyonu üzerinde onu tehdit eden bir hamle yapıyor. Bir yandan da atını oyuna sokmuş oluyor. Hemen daha ilk hamleden e, gördüğünüz gibi taşlarını iki amaçlı kullanmaya başlıyor. Şimdi bu hamlede de E beşteki piyonu e, tehdit ediyor. E, bir yandan da vezirinin önünü açıyor ve e, C birdeki filinin önünü açıyor arkadaşlar. Şimdi bu hamle için e, vezirine D sütunu açıyor ve bir yandan da bir e, piyon alıyor diyebiliriz. Şimdi burada e, rakibin aldığı e, bir taşını telafisini yapıyor. E, bir yandan da e, veziri harekete geçiriyor. Vezirini oyuna sokuyor diyebiliriz. Burada e, F yedi e, şahmat tehdidi var. Bir yandan da F bir filini oyuna sokmuş oldu. Geliştirmiş olduğu vezirle e, onu sol kanada alarak e, B sütununa hem e, B yedideki piyona saldırı var, atak var, hem de e, F yedi karesindeki zayıf piyona, dolayısıyla çifte saldırı söz konusu.
Oyuna yeni bir taş daha dahil oluyor ve E dört piyonunu da korumuş oluyor bir yandan Paul Morphy. Yine oyuna yeni bir taş daha dahil oluyor. Bu sefer vezir kanadında da bir rok hazırlığı söz konusu. Yani şah artık iki taraftan da rok yapabilir durumda. Burada at e, piyonla değişiliyor gibi gözüküyor ama aslında at e, iki piyon birden almayı sağlıyor. İki piyon karşılığı değiştiriliyor ve bir yandan da fil e, birazdan göreceksiniz çok kritik bir pozisyona gelecek. Yani e, saldırı pozisyona gelip şah çekecek. Dolayısıyla e, atla iki piyonu değiştirirken bir yandan da fili şah çeken ve e, çok ciddi tehdit yaratan e, vezir kanadında bir e, pozisyona getirmiş oluyor. Şimdi bu rokla hem e, şah güvence altına alınmış oluyor hem de kale D sütununa gelerek e, atın yani e, D yedi sütunundaki baskı, atın üzerindeki baskı daha da arttırılmış oluyor. Şimdi bu hamleyle hem beyazlar e, D bir, kale D bir hazırlığı yapıyor. Son oyuna girmemiş taşını da oyuna sokmak için. Hem de bir yandan buradaki kalenin değişimi sonrasında e, şah açığa çıkacak ve daha kuvvetli bir hücum yapması mümkün olacak. Beyaz son taşını da oyuna soktu ve e, burada D yedi üzerinde inanılmaz bir tehdit oluşturuyor, baskı oluşturuyor artık. Burada e, şunu da hesaba katmak lazım. F altıdaki at açmaz da, yani buradaki e, işte kalenin yenilip e, daha sonra açarak şah, veziri alarak şah gibi tehditlere karşı, yani buradaki e, atı oynayıp da kaleyi yeme şansı yok çünkü veziri kaybeder. Bunu da dikkate almak lazım. Dolayısıyla vezirini kaçtı e, bu açmazdan kurtarmak için ama bu durumda da e, fille alarak hem şahı hem veziri tehdit etti. Artık atla almak zorunda. Ama burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bakın artık e, vezir buradaki sekizinci satırdaki saldırılara e, rahatlıkla yapabilir hale geldi. Çünkü önü açıldı bu filin oynanmasıyla. Dolayısıyla şah daha büyük bir tehdide e, maruz kalacak. Atıyla yedi ve işte ölümcül hamle e, vezir B sekiz hamlesi. Neden ölümcül? E, siyahlar veziri aldığı anda şahmat. Bakın arkadaşlar, kaçacak hiçbir yer yok şahın. Şimdi bu matta gördüğümüz şey şu. Beyazlar tüm taşlarını oyuna soktu ve hepsini en etkin bir şekilde e, en yüksek performansıyla kullandı. En ekonomik şekilde tüm taşlarından faydalandı.
E, dolayısıyla Paul Morphy'den öğreneceğim şey, bakın oyun hepi topu on yedi hamle sürmüş. on yedi hamlede e, bütün taşlarını aç, açarak kuvvetli de bir hücumla bunu birleştirerek bir yandan da tempoyu hiç kaybetmeden sürekli siyahı baskı ve tehdit altında tutarak e, oyunu kazanabiliyorsunuz. E, bu maçtan öğrenilecek çok şey var. E, tüm hamlelerini tek tek analiz edin. Opera Game diye aratabilirsiniz. E, hamlelerine ulaşmak çok kolay, çok ünlü bir oyun. E, oyuna nasıl hızlı başlarız? Nasıl bir hamleyle aslında bir yandan bir e, taşı oyuna sokarken diğer yandan bir tehdit yaratırız? E, buna çok güzel bir örnekti. E, hepiniz hoşça kalın. Görüşmek üzere.